Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. altıncı cüz sayfa üç, Nisa suresi yüz altmış beşinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor: Rusulen mubeşşirine ve munzirine li'ella yekune linnâsi alallâhi huccetun huccetun ba'de'r rusul ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Müjdeleyici ve sakındırıcı olarak peygamberler gönderdik ki insanların peygamberlerden sonra Allah'a karşı bir mazeretleri olmasın. Allahu Teala izzet ve hikmet sahibidir. Nisa suresi yüz altmış beşinci ayet-i kerime. İnsanların görmedim, duymadım, bilmiyordum deme hakları yoktur. Allahu Teala insanları rehbersiz, sahipsiz, habersiz ve peygambersiz bırakmamıştır. Çünkü dünya imtihan yeridir ve imtihanın kurallarının bilinmesi gerekiyor. İnsanlar ey Rabbimiz biz seni tanımak istedik ama tanıyamadık. Sana ibadet etmek istedik ama nasıl yapacağımızı bilmedik. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu bulamadık demesinler diye onlara Resuller ve Nebiler gönderildi. Her Nebi ve Resul Allah'ın zatından, esmasından bahsetti. Allah'ın neyi sevip neyi sevmediğini haber verdi. Hangi amelin iyi, hangi amelin kötü olduğunu bildirdi. İbadetlerin nasıl olacağını öğretti. Ahirette hesap ve mizanın olduğunu haber verdi. Peygamberler hem müjdeleyici hem uyarıcıdırlar. Cenneti müjdelerler, cehenneme karşı da uyarırlar. Allah'ın rahmetini ve merhametini müjdeler, Allah'ın gazabından ve azabından dolayı ise uyarıda bulunurlar. Allahu Teala bizlere imtihan dünyasından başarılı bir şekilde çıkmayı nasip etsin. altıncı cüz sayfa dört, Nisa suresi yüz yetmiş üçüncü ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyurur: فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ اُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ وَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Allahu Teala iman edip salih amel işleyenlere ecirlerini tam olarak verecek ve onlara lütfundan daha fazlasını da ihsan edecektir. Ama kulluğundan yüz çeviren ve kibirlenenlere ise acı bir azap verecektir. Onlar kendileri için azaptan onlar için onlar kendileri için azaptan kurtaracak Allah'tan başka ne bir dost ve ne de bir yardımcı bulamazlar. Nisa suresinin yüz yetmiş üçüncü ayet-i kerimesi. İman edenler kurtulacaktır. İnsan bu dünyaya amaçsız gelmiş olamaz. Her bitkinin, her böceğin, her bakterinin, her canlının bir amacı vardır. Her canlı amacına uygun bir şekilde dünyaya gelir ve amacını yerine getirdikten sonra ölür.
Tüm canlılar bir amaç için doğar, büyür ve ölür de insan amaçsız mıdır? İnsan bu dünyaya yemek, içmek, eğlenmek, üremek, çoğalmak, dünyayı tüketmek için mi geldi? Elbette ki insan başıboş yaratılmadı ve bu dünyaya başı boşuna, boşu boşuna gelmedi. İnsanın bu dünyadaki en büyük amacı iman etmesidir. İman edenlere müjdeler olsun. İnsanın ikinci büyük amacı da salih ameller yapmasıdır. Salih amel çok kapsamlı bir kelimedir. İçine her türlü iyiliği yapmak girmektedir. Buna yoldaki bir eziyeti kaldırmak da, acı, açı doyurmak, çıplığa giydirmek, tedavi olma imkanı olmayan birine yardımcı olmak ve infak etmek de dahildir. Bedeni ve mali ibadetler de salih ameldir. İman eden ve salih ameller işleyenlere bundan dolayı tam bir ücret verilecektir. Tam bir karşılık göreceklerdir. Elleri boş dönmeyeceklerdir. İmanları da salih amelleri de boşa gitmeyecektir. Bu dünyada yapılan iyilik bu dünyada kalmayacaktır. Allahu Teala bizlere güçlü bir iman ve bol salih ameller nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.